Merhabalar. Bugün Abdurrahman Hoca ile birlikte diz kireçlenmesi evreleri ve tedavisini anlatacağız. Diz kireçlenmesi nedir? Dizimiz hiyalin kıkırdaktan oluşmakta. Özellikle diz kireçlenmesinin %90 hastası maalesef kadınlardan oluşuyor. Kadınlarda osteoporoz dediğimiz kemik erimesi sonrasında bazı aşınmalar maalesef ki mevcut oluyor. Aşınmaların evreleri bu şekilde. İkinci aşamada ufak çatlaklar, kırıklar şeklinde devam ediyor. Üçüncü evrede ciddi hiyalin kıkırdakta bozulmalar artık adacıklar şeklinde görülmeye başlıyor. Çatlaklarımız mevcut. Buna bir de adacıklar ekleniyor. Adacıklar büyümeye başlıyor. Kıkırdak kalınlığını tamamına yakını maalesef yitiriliyor. Buna aynı zamanda osteoporoz, yani kemik erimesiyle birlikte devam eden süreç girdiği zaman artık diz eklemi kullanılamaz hale geliyor ve buna da ileri evre gonartroz kireçlenme diyoruz. Ve bundan sonraki aşama maalesef ameliyat aşaması oluyor. Peki ikinci evrede, üçüncü evrede neler yapabiliriz? Burada enjeksiyonlar, kök hücreler, PRP enjeksiyonları, burada ciddi etkinlik gösteren tedaviler. Bu aşamaları konuşuruz. Daha önce de konuştuk kök hücre tedavilerini. Ancak bizim bugün konuşacağımız dördüncü evre, son evre kıkırdak lezyonları ve bunların tedavisinde Abdurrahman Hoca ile birlikte konuşacağız. Abdurrahman Hoca'ya veriyoruz sözü.
Teşekkür ediyorum. Evet, merhabalar tekrardan. Gökhan Hocam'ın da bahsettiği gibi kireçlemenin evreleri var ve son evreye gelindiğinde maalesef yapacak elde çok fazla bir seçenek yok. Diz protezi ameliyatı yapmak gerekiyor. Diz protezi ameliyatı toplumda çok sıklıkla yapılan bir ameliyat. Bizim de sıklıkla yaptığımız bir ameliyat çeşidi. Burada neler yapıyoruz? Hastaların bu noktada kafasında bir karışıklık oluyor. Bunu anlatmak için bu videoyu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi evre 4'e gelindiği zaman neredeyse dizde hiçbir şekilde kıkırdak kalmamış oluyor. Tüm bağlarda ve kemiklerde ciddi bozulmalar meydana geliyor ve çok ciddi ağrı yaratan bir durum. Bu durumların maalesef artık iğneyle, enjeksiyonla veya başka bir ilaçla tedavisi mümkün değil. Bu noktada kesinlikle ameliyat gerekiyor ve bu ameliyatta buradaki hasarlı tüm dokular temizlenerek yerine yeni bir protez, diz protezi yerleştiriliyor. Bu şekilde hastaların ağrı şikayetleri tamamıyla geçmiş, günlük hayatlarında tüm fonksiyonları yerine gelmiş ve mutlu bir hayat sürmesi de olanak sağlıyor diz protezi cerrahisi.
Peki ne kadar sürede ayağa kalkıyor hastalarımız?
En çok konuşulan konulardan birisi de bu hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Diz protezi ameliyatı olduğu gün aynı gün ayağa kaldırılabiliyor hasta. Ertesi gün kendi işlerini yapacak düzeyde hareketlendirilebiliyor. Ortalama 2 gün gibi bir hastanede kalış süresi var. Ondan sonra kendi evinde bütün işlerini yapar seviyede bir seviyeye gelmiş oluyor hastalar.
Teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı günler.
Sağlıklı günler.